Tabii.
Ee, Ersoy dede de mutlaka sor dedi dün akşam. Onun için soruyorum.
Evet.
Şimdi e, Rize'ye gittin.
Evet.
Halkla röportaj yaptın. Yaparken halk habire AK Parti'yi anlattı. Seni duman etti tabiri caizse. Niye kestin yayını?
Başkanım bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi benim annem bana dedi ki, İsmail dedi, kız kardeşim bana telefon aç dedi.
Heh. Heh.
Melih Gökçek seninle ilgili dalga geçen ve adını da özellikle hani siz tabii Amerikan sözcüsüne sarışın diyen bir başka baş üstüne.
Saygılarımı sunun lütfen annenize.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Dedi ki tweet atmış seninle ilgili dedi. Ne oldu diye anlattı. Ben ona anlattım. Anne dedim, Melih Gökçek gece uyumaz ama sabah o saatte benim programım olduğu saatte beni izlemesi mümkün değil. Adamı yirmi yıldır tanıyorum dedim.
Hı.
O saatte o yatıyordur dedim. İzlemez.
Hı.
Dolayısıyla aktroller diye bir şey var dedim. Ne o dedi? Ya dedim işte bir kısmı hükümetin kontrolünde, bir kısmı göndermesi.
Ben senin bütün konuşmanı baştan aşağı izledim.
Rize'yi izlediniz mi? Başkanım eğer Rize'yi izlediyseniz bakın bir şey söyleyeceğim.
En son bak konuşan bayan. Evet. Ve seni perişan ettiler.
Rize'de ne oldu biliyor musunuz?
Hemen tık kestik şey yayını.
Bir şey söyleyebilir miyim?
İşte bu tarafgirlik.
Başkanım bak. Bir şey söyleyebilir miyim başkanım?
Tarafsızız demeyin. Tamam mı? Ha.
Bak. Rize'de ne oldu ben size anlatayım.
Ne oldu? Anlat. Bir de ben anlatayım sonra.
Sayın Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı da yanıltmışlar. Benim programım Fox'un bir geleneği.
Hı.
Sadece benle başlamadı. Ta öncesinde başladı. altı kırk beşte başladık. Tam dokuz elli sekizde bitirdik. İlk başta bir öğretmen geldi. Atatürk değerlerinden bahsetti. Aşındırılıyor dedi. Sonra bir kadın çıktı. Yerel kıyafetlerle eleştirdi. Dedi ki ben dedi kırk beş yıl sırtımda çay taşıdım. İki çocuğumu okuttum. Sayın Cumhurbaşkanı duysun işsiz dedi. O kadar konuşuldu, konuşuldu, konuşuldu. Tam beş AK Partili geldi. Bir tanesi başörtülüydü.
Hepsini rahat rahat konuşturdun değil mi aleyhte olduğu için?
Devlet memuruydu.
Onları hiç kesmedin.
Hepsi, hayır.
Hiç kesmedin.
Leh, lehte, lehte olanları da konuşturdum.
Konuşturmadın. Ben şahidim. Ben gözümden gördüğüme mi?
Başkanım izlememişsiniz. Hayır. Bakın bir şey söyleyeceğim.
Gözümden gördüğüme mi inanayım?
Başkanım izlememişsiniz.
Evet.
İzlemediğiniz şeyle ilgili konuşmayınız.
Bir başka televizyonda, bak bir başka televizyonda, bak bir başka televizyonda nasıl kestiğini aynen vereceğim.
Bakın. Doğru değil. Doğru değil. Hayır.
Sana da önceden haber vereceğim.
Siz bir şey söyleyeceğim. Ne oldu biliyor musunuz başkanım?
Şeyle birlikte nasıl kestiğini görecekler.
Ne olduğunu size şöyle anlatayım. Program olağanüstü gitti. Reytingleri muhteşem gitti. Sosyal medyanın en çok konuşulan konusu oldu. Orada AK Partilisi gel, geldi, C H P'lisi, M H P'lisi.
Hepsini konuşturdun, AK Partili'yi konuşturmadın.
Sonra ne oldu biliyor musun? Hepsini konuşturdum. Bak söyleyeceğim.
Çünkü AK Parti lehine. Sen, sen tamamen taraflı yayın yapan birisin İsmail'cim.
Başkanım bir şey söyleyeceğim. Burada ne işiniz var?
E, burada olmam, taraflı yapın yapmamam anlamına değil ki sen biraz önce Kılıç, Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun avukatlığını yapıyorsun biraz önce.
Başkanım ben başbakanı buraya davet ettim.
Öyle değil mi? Yaptın, resmen yaptın. Yani sen burada bunları yayın, yayının tarafsız mı olduğunu söylüyorsun?
Tabii biz tarafsızız.
Bak artık tarafsız olun.
Yok yok biz tarafsızız.
Objektif olun. Hap, şimdi bizi e, bir saatten beri yaklaşık seyredenler var.
Tarafsızız başkanım.
Acaba başından itibaren C H P'nin, hatta zaman zaman M H P'nin, H D P'ye sıra gelmedi, avukatlığını yaptığını görmedin mi millet? Benim göstermek istediğim ne varsa, ne göstermek istersen, dikkat edersen
Başkanım ben kimsenin avukatlığını yapmam. Milletin avukatlığı. Şimdi Hüseyin, Hüseyin. Şimdi bir de dinozor tartışması var. Ankara'da bir dinozor tartışması.